Hadi Alperen koş kanka koş. Ender Dragon'u bitirdik. Şehir ne halde hiçbir fikrim yok. Acilen çıkışı bulmamız lazım hadi.
Başardık kanka başardık. Umarım şehirde her şey normale dönmüştür. Lava dikkat et, bir de gider ayak yanmayalım.
Şu an bu şartlarda normal olarak şehirde her şeyin normale dönmesi lazım. Gel kanka çıkış buradan. Ya burası ne garip bir yer. He, burada bir geçit var. Lan galiba çıkış bu tarafta.
Evet Efekan, işte orada yukarı çıkan merdivenler var. Kanka galiba çıkışı bulduk. Bir de yukarıdan aşağı ışık vuruyor. Lan acaba gündüz mü oldu? O zaman vampirlerden kurtulmuşuzdur.
Evet oğlum, eğer gündüz olduysa gerçekten de artık vampirlerden kurtulmuş oluruz. Bizimkiler normale dönmüş olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir çabayla Alperen'le birlikte şehri eski haline döndürdük. Umarım şehirde her şey normale dönmüştür. Şehirde her şeyin normale dönmesini isteyen herkes bu videoya bol bol like atabilir mi? Hadi arkadaşlar hadi 2 saniyenizi ayırın ve bu videoya like atın lütfen.
Hadi arkadaşlar 3000 like sınırını geçelim. Eğer 3000'den fazla like gelirse anlıyorum ki Efekan'la beni çok seviyorsunuz. Hadi Efekan bir an önce çıkalım kanka.
Evet kanka gidelim bakalım. Gerçekten şehirde her şeyin artık normale dönmesini istiyorum. Şimdi yukarıdan ışık vurduğuna göre bir an önce merdivenlerden yukarı çıkmalıyız. Hadi gel kanka, dikkatli ol. Kanka hadi gel, gerçekten güneş doğmuş Alperen. Çıkmayı başardık. İşte bu, güneş doğmuş, güneş doğmuş. Baksana hem de tam tepemizde. Peki şu anda vampirlere ne oldu? Yani vampir olan tanıdıklarımıza, eşimize, dostumuza ne oldu? Onlar ne halde?
Efekan güneş çıktığında vampirler ölür kanka, bir filmde izlemiştim. Ama inşallah bizimkilerin vampir ruhu ölmüştür. Yani eski ruhlarına geri dönmüşlerdir umarım.
Biz bizimkileri şehrimizi kurtarmak isterken onları inşallah öldürmemişizdir. Hadi kanka ilerleyelim. Şehrin meydanına doğru gidelim. Muhtemelen oradadırlar.
Merak etme kanka, eminim hepsini kurtardık. Şehri kurtardık Efekan, şehri kurtardık.
Kanka işte oradalar. Olamaz, herkes yerde yatıyor. Lan öldüler mi acaba? Kimse vampir değil ama herkes normale dönmüş. Kalkın lütfen, iyi misiniz?
Efekan ben ne olduğunu anlayamadım. Acaba gerçekten öldüler mi? Kalkın lütfen Ali abi. Haloa kalkın lütfen.
Dede, dedeciğim iyi misiniz? Dede, dede lütfen ses verin. Kalkın artık, kalkın. Torunun geldi dedeciğim. Efekan geldi. Hem de şehri kurtarıp geldi. Sizi de kurtardı.
Efekan ne yapacağız kanka? Kalkmıyorlar, uyanmıyorlar. Gerçekten acaba öldüler mi? Üstlerinden vampir kostümleri çıkmış. Yani vampir ruhları kendilerinden ayrılmış. Ama şu an neden uyanmıyorlar ki?
Anlamıyorum, anlamıyorum kanka. Bir şeyler ters gitti herhalde. Dedeciğim lütfen kalkın, biz geldik. Sizi kurtardık, kalkın.
Olamaz. Ne oldu bize?
Hi dede, kendindesin. Dedeciğim iyi misin? Biz geldik Alperen'le Efekan. Şehri kurtardık. Dede ne oldu burada, hatırlıyor musun?
Her yerim ağrıyor çocuklar. Sizin üstünüzdeki o kostümler de ne? Neden zırh giydiniz? En son havada olduğumu hatırlıyorum. Ne oldu bana?
Dedeciğim hatırlamıyor musun? Vampire dönüşmüştünüz. En son havada olman çok normal. Çünkü sen bir vampirdin. Hatta en son Alperen'le beni de vampire dönüştürmeye çalışıyordunuz. Biz yerin altında yaşamaya başladık. Sizden kaçtık. Ondan sonra gittik bölüm sonu canavarını öldürdük. Ve bütün şehir normale döndü. Artık şehrimizde güneş doğuyor.
Ne, vampire mi dönüşmüştük? Çok yorgunum, uyumak istiyorum. Efekan, herkesin kendine gelmesi biraz zaman alacak gibi kanka. Bekleyelim, iyileşsinler. Önce bir gözlerini açıp kendilerine gelsinler. Daha sonra her şeyi detaylıca anlatırız. Bırakalım iyice bir dinlensinler.
Aynen kanka, doğru söylüyorsun. Baksana çok kötü haldeler. Ali abime bak. Ulan nefes bile almıyor. O kadar korktum ki öldüler diye. Neyse kanka, biraz zaman geçmesini bekleyelim.
Ve şehirde artık her şey normale dönmüştü. Herkes kendine gelip neler olduğunu teker teker hatırlamaya başlamıştı. Ve hatırladıktan sonra herkes Efekan ve Alperen'e ayrı ayrı teşekkür etmeye başladı. Çünkü onları bu durumdan Efekan ve Alperen'in büyük cesareti kurtarmıştı. Arkadaşlar, Efekan ve Alperen'in büyük cesareti için ben de sizlerden bu videoya kocaman bir like bekliyorum.
Oh be, bir daha şehrimizi hiç böyle göremeyeceğim sandım. Alperen şuraya bak. Herkes kendine geldi. Şehir sonunda normale döndü. Çok mutluyum.
Evet Efekan ve Alperen, size ne kadar teşekkür etsek azdır. Bütün şehri kurtardınız. Herkes hayata geri döndü sayenizde.
Gerçekten çocuklar benim yapamadıklarımı yaptılar. Helal olsun. Ben sihirli güçlerimden utandım yemin ederim. Şehri eski haline döndürmek için çok çabaladım. Ama sizin kadar çabalamamışım demek ki.
Evet, çocuklar gerçekten çok büyük bir iş başardı ve bunu ödüllendirmemiz gerekiyor. Ben Efekan ve Alperen'e kendi şirketimden %20'şer hisse veriyorum. %20 Alperen'e, %20 Efekan'a, kalan %60 da benim hissem.
Ya bakın, biz bunları böyle şeyler için yapmadık, anladınız mı? Siz bizim ailemizsiniz. Biz bu şehir olarak kocaman bir aileyiz takipçilerimizle birlikte. O yüzden yaptık, anladınız mı?
Olsun çocuklar, yine de çok büyük bir şey başardınız. Hakan Bey'in bu teklifinden sonra ben de böyle bir teklifle geliyorum. Artık siz ikiniz bu şehrin dokunulmazı olacaksınız. Size dokunan yılan ölecek, anladınız mı benim ne söylemek istediğimi?
Evet çocuklar, gerçekten çok teşekkür ederim. Ben de banka hesaplarınıza 10'ar milyon dolar para yatırıyorum.
Oha oğlum Efekan, duyuyor musun başımıza gelenleri? Gerçekten kanka ben mutluluktan bayılacağım şimdi.
Gerçekten çocuklar, hakkınızı ödeyemeyiz. Şehrimizi eski haline döndürdünüz. Herkesi kurtardınız. Bu vampir ayakları falan çok kötüydü.
Yine olsun yine yaparız. Bir dakika bile düşünmem dedeciğim, hiç merak etme.
Evet, hiç kolay şeyler yaşamadık. Şimdi herkesin büyük bir dinlenmeye ihtiyacı var. Herkes evlerine gitsin. Mis gibi bir uyku çeksin. Yarın akşam benim bahçemde büyük bir mangal partisi verelim. Böylelikle güzel bir etle bütün yorgunluğumuzu atarız.
Oh, en iyi teklif de bu oldu işte. Alperen hazırlan kanka. Dedem çok güzel mangal yakar.
Arkadaşlar, galiba değişen tek şey benim evim oldu. Zamanında siz vampirdiniz ve sizden saklanmak için evi tamamen katman kayalara dönüştürmüştü Hüsamettin.
Merak etme zengin amca, evini anında eski haline getiriyorum.
O zaman bize müsaade. Güzel bir dinlenmeye ihtiyacım var.
Evet, ben de ayakta duramıyorum. Güzel bir uykuya ihtiyacım var. Muhtemelen yarın sabaha kadar uyanmam.
Artık herkes güvenli bir şekilde evlerinde uyuyabilir. Sonunda vampirlerden kurtulduk. Şehir tamamen eski haline döndü. Herkes gitsin ve bir güzel dinlensin. Kanka ben vallahi bizimkilere akıl sır erdiremiyorum. Daha dün şehri kurtardık. Herkesin hayatını kurtardık. Bugün zorla okula gidiyoruz.
Vallahi oğlum inanılmazlar. Babam bile beni zorla okula gönderdi. Neyse kanka, hesabımızda 10'ar milyon dolar para var. Babamın şirketinde hissemiz var.
Aynen ha Alperen, doğru diyorsun. Bunları düşünmek lazım. Okulu bıraksak bile ölene kadar yetecek paramız var artık.
Dur kanka bekle bir dakika. Arkadaşlar eğer bu videoya like atarsanız sizin de 10 milyon dolarınız olur inşallah.
Vallahi ilk günden başlayacak şimdi Baldi öğretmen konuşmaya.
Baldi öğretmenim biz geldik. Geç kaldığımız için çok özür dileriz. Yerimize oturabilir miyiz?
Hop durun ulan. Dün şehri kurtardınız diye bugün geç gelebileceğinizi mi sandınız? Geçin ulan şu tahtaya. Bir dakika. Şehirde her şey normale dönmüştü değil mi?
Evet Baldi öğretmenim. Alperen'le benim sayemde şehirde herkes normale döndü. Bütün vampirler gerçek hayatına geri döndüler.
O yüzden Baldi öğretmenim çok yorgunduk, uyuyakalmışız. Bugünlük bizi maruz görün.
Doğru diyorsunuz. Şehirde her şey normale döndü. Geçin ulan tahtanın önüne geçin. Güzel bir dayağı hak ettiniz. Bayağıdır sizi dövmüyordum.
Kanka yine dayak yiyeceğiz galiba. Bir de o kadar dokunulmazlığımız var. Geçtik işte geçtik. <laughs> Vurun Baldi öğretmenim vurun. Çok güzel vuruyorsunuz. Dün şehri kurtardılar diye bugün her şey güzel olacak sanıyor enayiler.
Alın ulan alın. Dün şehri kurtardınız. Bugün adam mı oldunuz? Alın ulan alın şu tokatları tekmeleri.
Aa, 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 ne biçim vuruyor? Ya düşmanını vurur gibi vuruyor bu.
Benim şu halime bak, boyum kısaldı. Kafama o kadar çok vuruyor ki yemin ederim boyumu kısalttı. <laughs> Alperen, bizim dokunulmazlığımız yok mu? Kaçalım, Kerem komisere şikayet edelim bunu.
Şunlara bak sen, bir de beni şikayet edeceklermiş. Durun ulan durduğunuz yerde.
Oha ya, Baldi öğretmendeki cesarete bakın arkadaşlar. Çocukların dokunulmazlığı var, Baldi öğretmen dövebiliyor. Ulan bu adamın hiçbir şeyden korkusu yok. Aman aman, şehirde her şey eskiye döndü. Baldi öğretmen deliye döndü yemin ederim. Baldi öğretmen delirdi mi? Kaçın oğlum kaçın.
Aha, yeter vurmayın. Ya dün biz şehri kurtardık. Bugün bunları mı görecektik? Ha, hayır hayır.